Susam tohumu faydaları. Susam, sıcak bölgelerde yetişen ve tohumları genellikle kabuklu olarak bulunan bir bitkidir. Susam tohumlarından elde edilen susam yağı ise öğütülerek ve sıkılarak elde edilir. Susam ve susam yağı, yemekten kozmetik ürünlere kadar geniş bir kullanım alanına sahiptir. Dolayısıyla, susam ve susam yağı, sağlıklı yaşam ve güzellik alanlarında önemli bir yer tutar. Herhangi bir susam alerjiniz yoksa, günlük olarak bir yemek kaşığı susamın kullanımı önerilir. Bu miktar, vücudunuzun ihtiyacı olan besin değerlerini karşılayabilir ve sağlıklı bir yaşam tarzını destekleyebilir. Ayrıca, susamın içerdiği sağlıklı yağlar, proteinler ve vitaminler sayesinde vücudunuzun enerji seviyesini artırabilir ve günlük aktivitelerinizi daha verimli bir şekilde sürdürmenize yardımcı olabilir. Susam yağı, vitaminler, mineraller, antioksidanlar ve lesitin gibi besin maddeleri açısından zengindir. Bağışıklık sistemini güçlendirebilir. İçerdiği demir ve vitaminler sayesinde kansızlıkla mücadelede doğal bir destek sağlayabilir. Beyin ve sinir hücreleri için faydalı olan lesitini içerir. Susam tohumu, kalp sağlığı için önemli olan E vitamini içerir. Kolesterol ve yüksek tansiyonun kontrol altına alınmasına yardımcı olur. Eklem sorunlarında ağrıyı azaltmaya yardımcı olur. Romatizma ağrılarını hafifletebilir. Enerji verici özelliklere sahiptir. Cilt sağlığı için önemlidir ve yaşlanmayı engellemeye yardımcı olur. Tırnaklardaki sorunları, vitamin ve kalsiyum eksikliği gibi sebeplerle destekleyebilir. Ciltten derinlemesine emilimi kolaylaştıran doğal lesitin, antioksidanlar ve diğer katkı maddelerini içerebilir. Kaş, kirpik ve saç bakımında kullanılabilir, saç kırılmaları ve selülit için faydalı olabilir.